Kulak asmazsın ama bak son kez soruyorum. Nedir suskunluğunun sebebi böyle? Bilirsin sana kızamam, say ki rica ediyorum. Bu yaptığın günahtır demedi deme. Bana ne kal dedin ne gitmemi buyurdun. Bir tek bana sağırsın tüm aleme duyurdun. Sana muhtaç bir kalbi yetimliğe doyurdun. Kul hakkına girer bu. Kul hakkına girer bu demedi deme. <laughs> bu kadar sevilmezsin desem ...aşarım maddi. Neyse problem görünen aşalım haydi. Taşa bu kadar söylesem bir ses verirdi. Taşarsam durulmam daha. Yaşarsam durulmam daha demedi deme Yerden bitmedi boyum, Beni de doğuran var Emrine amade diye Büyütmedi bu kadar Neticeye razıyım Babana rahmet bir karar Ömrüm harmana tutuldu Demedi deme Halimizi öğrenen kan davalıyı sanır Şahit olsa kavgamıza bildiğine utanır Hiç ettiğin sevgimize Ak babalar dolanır Kurda kuşa yem oluruz Demedi deme Sana meftun dilime Alıştırma isyanı Sevgim kalbimin sana acizane ikramı Her nefsin ömründen hayatın yok tekrar Göçer gidersin bir gün Göçer gidersin bir gün demedi deme Neydi sana zahmetim Bir selam yollamam mı Arada bir halimi Sağlığımı sorman mı bir şay içmeye vaktin nazarından ziyan mı? Kırdın kahvenin hatırını. Kırdın kahvenin hatırını demedi deme. Seni bildim bileli. Hayattı tebessümün. Benden gittin gideli yaşamak tesettürüm. İbadete çevirdin ibadete çevirdin sana mu tefekkürüm Allah'tan gayrı medet Şirktir Demedi deme Benden sana Benden sana bir ömür düşünmene müsaade Ya gel de varlığıma Ya da aşka ziyade Çok üstüne geldiysem Hakkın için helalde ''Kor olur ebedi âlemim'' demedi deme. ''Kor olur ebedi âlemim'' demedi.